Bu arkadaşlarım bugün niyet almışlar. Yola çıkıyorlar şimdi. Çıktıkları yer, gidecekleri yerler Bülke, Bülke'den sonra Çat, Çat'tan sonra Toptak, Toptak'tan Kızlar Ufacığı ve Karagöz Yaylası'na gidecekler. Bu arkadaşlarıma iyi eğlenceler diliyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Yollar çok tehlikeli, çok dikkat etsinler.
Görünmüyor, otur.
Dişiyle. Sen de otur.
Amanos Dağları'ndaki gece yolculuğumuz Ufacık Yaylası bölgesinde aracımızın kara saplanması sonucu yarıda kesildi ve yolculuğumuzu yaklaşık 4 kilometrelik dolunay altında yaya yürüyerek görmüş olduğunuz Karagöz Yaylası'ndaki bu eve kadar sürdürdük. Ve gece yolculuğumuz muhteşemdi. Görmüş olduğunuz gibi gökyüzü gündüz gibi ve şu anda havada dolunay var ve bu muhteşem görüntü altında eşyalarımızı elimize alarak bu eve kadar yürüyüş gerçekleştirdik.
Nazım Bey, gezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla süper bir geziydi. Amanos Dağları'na yapmış olduğumuz geziler içerisinde en güzeliydi. Gece karda kaldık. Aracımız kara saplandı. Yaya yürümek zorunda kaldık. Yaklaşık 4-5 kilometre. Ufacık Yaylası'ndan Karagöz Yaylası'na kadar gece dolunay da vardı. Dolunay altında yürüyüş gerçekleştirdik. Kalacağımız eve kadar gittik. Bu ara Amanos Dağları'nı gece gezen arkadaşlar daha iyi bilirler. Harika, süperdir. Ve burada birçok yabani hayvan da yaşar. O yüzden arkadaşlar da görmüş olduğunuz gibi silahları da yanımıza aldık. Herhangi bir saldırıya maruz kalmamak için. Diyeceğim, Amanos Dağları'nda birçok hayvan mevcut. İşte bunlardan kurt avcılar tarafından vurulmuş, onu görüntüledik. Sansar vurulmuş, onu görüntüledik. Görüntüleyemediğimiz domuz vardı, sincaplar vardı, işte o yabani kuşlar vardı. Onlar gece çam ağaçlarının altında konaklamışlardı. Onları görüntüleyemedik. Ama onun haricinde sabahleyin de tilki konakladığımız evin kenarına geldi. Onu videoya alabildik. Bu geziye gelemeyen arkadaşlar herhalde bu görüntüleri gördükten sonra çok üzülecekler. Gerçekten çok harika, çok güzel bir geziydi. Amanos Dağları'ndan bu kadar keyif almadım. Çünkü birçok hayvan popülasyonuyla bu gezide karşılaştık.